Şimdi bir şey soracağım. Tepkiniz ne olurdu merak ediyorum. Ben mesela bir kız arkadaşımla dışarı çıkmak istedim. Sizden izin almam gerekiyor mu? Tepki verir misiniz çıksam sormadan?
Evet beş numaradan başlayalım.
Sıkıntı yok. Haberim olsa yeter mesela. İz- izinlik bir durum yok.
Evet, yani izin almadan çıkabilir mi?
Yok tabii ki izinlik bir durum yok.
Pelinsu'larla beraber akşam klaba kız kıza huu, eğlenmeye gidiyolar. Sen okey misin?
Club sonradan çıktı ama.
<laughs> Oğlum akşam dışarı diyor. Nereye gidecekler akşam dışarı?
Cafe'ye mi?
Kafe. Tamam hadi kafe olsun kanka.
Pap olsun.
Pub diyelim orta bul yolda buluşalım.
Tamam haberim olsa sorun olmaz. İzinlik bir durum yok.
Tamam dört.
Bence arkadaşlarını tanıyorsam sorun yok benim için.
Tanımıyorsan.
Yani tanımıyorsam kimle yani ne yapacaklar bilmediğim için bir şey demiyorum.
Yani kavga mı çıkartırsın?
Yo.
Tüm günümü mahveder misin?
Hayır.
Süper.
Üç.
Ya benim için açıkçası haber olduktan sonra sıkıntı yok da kimin ne olduğu ve nerede olduğu da mevki de önemli sonuç olarak. Yani gidip de Beşiktaş tarzı bir yerde ya da Teşvikiye tarzı bir yerde oturabilir.